Estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illahu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Zülcelal yeryüzünde kadın ve erkek olmak üzere iki cins yaratmıştır. Ve bu ikisini yeryüzünde neslin ve üremenin meydana gelebilmesi için öncü yapmıştır. Buyuruyor ki Allahu Zülcelal, Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa. Ey insanlar, sizi bir erkek ile bir dişiden yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile. Sizi bir takım kavimlere, boylara, toplumlara ayırdık. Lite'arafu, tanışasınız diye. Yine benzer bir ayeti celilede ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen. Allah'ın sizden zevceler yaratması da yine onun mucizelerindendir. Liteskunu ileyha, o yaratmış olduğu eşlerde sükun bulasınız, huzur bulasınız diye sizden, kendinizden eşler yaratan Allah'tır. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, ve aranızda ülfet, muhabbet, sevme, sevilme, sevgi, saygı da hasıl etmiştir. Vallahu ceale lekum min enfusikum ezvacen ve ceale lekum min ezvacikum benine ve hafede. Ve eşinizden de çocuklar ve torunlar meydana getirmiştir. Ve enkihul eyyame minkum. Sizden bekar olanları da evlendirin buyurarak yine evliliğe teşvik yapıyor. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Evliliğe imkan bulamayanlar da iffetli olsunlar, iffetlerini muhafaza etsinler ki ta Allah onları fazlı ile zenginleştirene kadar diye de bir yolu teşvik ediyor. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, evlenip bir çatı altına girdikten sonra kadın ve erkek olarak birbirlerine karşı görev, vazife ve sorumlulukları başlamış bulunmaktadır. Kadın erkeğe karşı, erkek de kadına karşı saygıyı, sevgiyi eksik etmeyecektir. Aynı çatının altına girmiş bulunmaktalar. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ ve o kadınlara iyilikle muamele edin diyor Kur'an. Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor ki İstevsu bin nisai hayran. Kadınlara hayır ile, güzellik ile muamele etmenizi tavsiye ediyorum. Fe innel mer'ete hulikat min zila'in. Çünkü kadın kaburga kemiğinden yaratılmış buyuruyor hadiste. Ve inne a'vace ma fi'd-dila'i a'lahu. Kaburga kemiğinin en eğri kısmı da onun üst kısmıdır. Fe in zehebte tuqimuhu kesertehu. Eğer onu düzeltmeye çalışırsan kırarsın onu. İstediğin şekilde düzeltemezsin o kaburga kemiğini, eğri olanı. Ve in teraktehu lem yezel a'vacu. Eğer olduğu hal üzere bırakırsan da eğri kalır. Hadis-i şerif adeta kadınlarla ilgili bize şunu beyan ediyor kıymetli kardeşlerim. Yani kadının bir fıtratı vardır, bir tineti vardır, bir duygusallığı vardır, bir kendine has özellikleri vardır. Onu değiştirmeye çalışmayın. Kadına erkek perspektifinden bakarak onu dizayn etmeye çalışmayın. Çünkü o sizin gibi aynı duygulara sahip değil. Farklıdır. Nasıl ki erkek farklı bir özellik ile yaratıldıysa, kadın da aynı şekilde farklı özellikler ile yaratılmıştır. Dolayısıyla evlilik hayatında çok da üzerine gitmeyin, çok da değiştirmeye çalışmayın. Ne erkek kadının ne de kadın erkeğin var olan bazı özellikleri kabul ederek evlilik hayatını sürdürmeye çalışın. Velev ki hoşunuza gitmese de bazen فَاِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللّٰهُ فِيهِ خَيْرًا. Bazen hoşunuza gitmeyen şeylerde Allah nice hayırlar, nice güzellikler sizin lehinize olarak yaratmıştır da bunu insanoğlu bazen göremeyebilir ve aceleci davranır. Kardeşlerim, dedik ya, evliliğe bu şekilde okuduğumuz ayet ve hadislerde bir teşvik vardır. Nasıl ki evliliğe, yuva kurmaya bir teşvik varsa ve bu helal olarak görülüyorsa, aynı şekilde kadın ve erkek arasında bir anlaşmazlık meydana geldiği zaman da yine boşama da bu hayatın bir parçasıdır, evlilikte olduğu gibi. Kadın ve erkeğin yollarını ayırmaları da yine bu hayatın bir parçasıdır. Fakat burada mühim olan, evlilik hayatı sürdürülürken nasıl ki eşler birbirlerine karşı iyi ve güzel muamelede bulundularsa, bu boşanma evresinde de aynı şekilde bu hayırhah tavrı, güzel tavrı birbirlerinden eksik etmeyeceklerdir. Yani bu süreçte kolay, anlaşılabilir ve düzgün olması lazım iki taraf açısından da. فَاِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ اَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. Ya güzelce geçinmek vardır, artık sizin önünüzde iki seçenek var. Bunlardan birisi ya güzelce geçinmek, Kur'an'ın deyimiyle, اَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ veyahut da tatlılıkla ayrılmak. Oldu, yapamadınız, edemediniz. O halde ayrılışınız bile güzel olacak. وَاِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ. Oldu da kadınları boşadınız. فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ. Ve kadın bir boşama müddeti içerisindeyse, malum olduğu üzere kadın erkek tarafından boşandıktan sonra bir iddet içerisine girer. 3 aylık bir iddet içerisine girer. Tabi konumuna göre, şeyine göre değişir de bazen, hamile oluşuna göre vesaire, adamın ölmesine göre, ama normal boşandığı zaman 3 aylık bir zaman zarfı vardır. 3 temizlik müddeti olarak da ifade ediliyor. İşte Kur'an bunu ifade etmeye çalışıyor. Diyor ki فَبَلَغْنَ اَجَلَهُنَّ فَاَمْسِكُوهُنَّ. O bekleme müddetleri vardır ya, o bekleme müddeti içerisinde Hem erkek için hem de kadın için bir düşünme faslıdır aslında. Tamam, ayrıldık ama neyi hata yaptık, ne yaptık? Halen dönme şansımız var mı kabilinden bir düşünme evresidir. İşte tam o esnada فَاَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, eğer aklınızı başınıza aldıysanız ve tekrar birleşme kararı aldıysanız boşadığınız karınız ile, ya onları güzellikle tekrar tutuverin, tekrar evlilik hayatına dahil olun. اَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, ya da güzellikle salıverin. وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا, zorbalık yapmayın o kadınlar üzerinde. Onları zorlan nikahınız altında tutarak efendim ya benimsin ya da kara toprağın diyerek böyle bir zorbalık uygulamayın diyor Kur'an. Kadının hakkını bu denli koruyor kıymetli kardeşlerim. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ. Kim bunu yaparsa, bu zorbalığı yaparsa kendi nefsine zulmetmiş olur. Aslında karşısındakine zulmetmiş gibi görüyor ama kendi benliğine, kendi insanlığına, kendi mevcudiyetine, kendi duruşuna ihanet etmiş olur. Karşısındaki kadına bu zorbalığı yaparak. Ve sonra boşama evresine doğru gidilmeye çalışıldı. Bu süreçte de imani ve İslami bir hassasiyetle bu sürecin yürütülmesi lazım kardeşlerim. Hem erkek hem kadın tarafından. Eskinuhunne min haythu sekentum min vucdikum. Burada da yine bir yol vardır. O iddet müddetini bekleyen kadın erkek tarafından barınması, yemesi, içmesi, giyimi, bütün ihtiyaçları giderilir. Onları orada sükun edin. وَلَا تُضَارُّوهُنَّ لِتُضَيِّقُوا عَلَيْهِنْ. Onlara sakın zoraki bir baskı uygulamayın çekip gitmeleri için. Dedik ya, o iddet süresinden bahsediyoruz. Erkek iddet süresi devam ettiği müddetçe karısının nafakasını karşılamak zorunda. Çünkü daha iddet süresi bitmemiştir. Boşadığı gibi bitmiyor hemen mevzu. Kadın o iddet müddetini tamamladıktan sonra, o 3 aylık zaman zarfını bitirdikten sonra.
Ve in kunne ulati hamlin fenfiqu aleyhinne. Olur da boşadığınız kadın hamile ise o halde hamilelik süresi bitinceye kadar erkek o kadına bakacaktır, onun nafakasını temin edecektir. Bakın süre bir anda uzadı. Hamile olmasaydı iddet bitince bağları kopacaktı. Bir daha erkek herhangi bir o müddet içerisinde bir nafaka vermeyecekti. Fakat hamile olunca o hamilelik süresi bitinceye kadar kadına bakacaktır. Hatta yada'ne hamlahunne fe in arda'ne lekum featuhunne ucurahun. Oldu da hamilelikten sonra çocuk doğdu ve süt içinde annenin sütünü kabul etmiyor. Başka bir süt anne tutulması lazım. Yine bunu erkek karşılaması lazım, bunun ücretini. Çünkü çocuğunun rızkı, çocuğunun nafakası erkeğin üzerine olduğu için burada da kol kanat gerecektir. Fakat fazla kendini zorlamayacaktır. Niye? لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِنْ سَعَتِهِ. İnfak eden gücü neye yetiyorsa, ne kadar eli genişse o kadar infak etsin. وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللّٰهُ. Eli dar olan da Allah ona ne kadar verdiyse o kadar infak etsin. Allah kimseye la yukellifullahu illa ma ataha. Allah kimseye imkanı nispetinin dışında bir güç yüklemez. Yani illa erkeğe efendim sen şunu vereceksin, şu kadar vereceksin şeklinde bir dayatma yoktur İslam dininde. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bütün bu anlatılardan sonra, hadisler ve ayetlerden sonra bütün bunları göz önünde bulundurarak ve şunu özetleyelim. İslam'a göre nafaka dediğimiz şey, bir evliyken erkeğin karısının, çoluğunun, çocuğunun yemesini, içmesini, giyimini, kuşamını karşılaması vardır. Bu birinci nafaka türü ve bütün evli olanların yapmış olduğu bir nafaka türüdür.
İkincisi ise boşama gerçekleştikten sonra o 3 aylık iddet zaman zarfı içerisinde erkeğin karısına bakımı vardır. Olur da hamile olursa çocuk doğana kadar, olur da çocuk eğer emziriyorsa o emzirme parasını verene kadar. Hatta kadın dese ki ben emzirmek istemiyorum, başka bir süt anne tut dediği zaman İslam'a göre erkek başka bir süt anne tutup onun parasını da vermek zorunda. Şimdi buraya kadar anladık değil mi? Buraya kadar Kur'an'daki talak ayetlerinden buraya kadar okuyup anlamaya çalıştık. Demek ki ortaya şu çıkıyor. Nafaka iki şekilde vardır. Bir, hayattayken, evliyken yedirip içirdiğin. İkincisi, boşandıktan sonra 3 aylık o zaman zarfı içerisinde. Onun ötesi yok. Onun ötesi yok kıymetli kardeşlerim. Ondan sonra o sınırsız nafaka denilen Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda da halen yürürlükte olan öyle bir nafaka şekli kesinlikle İslam'da yoktur. Laik sistemin dayattığı nafaka sistemi Kur'ani sistem ile çelişmektedir kıymetli kardeşlerim. Çünkü Kur'an'ın, İslam'ın, şeriatın böyle bir emri yoktur. Sınırsız bir şekilde boşadığın kadına nafaka vereceksin diye bir dayatma kesinlikle İslam'da yoktur. Mevcut nafaka sistemi tamamıyla bir zulüm sistemidir. Tek taraflı olarak erkeğin omuzuna bir yük olarak durmaktadır. Erkeğin belini bükmektedir kıymetli kardeşlerim. Erkeğe bir zulümdür bu. Beşerin kendi eliyle oluşturduğu, Kur'an ve sünnetin hiçbir yerinde bulamayacağınız, laik sistemin zorla dayattırmış olduğu bu uygulama kesinlikle çifte standarttır. İnsan haklarını ihlal etmedir. Bir zulüm aracıdır bu, bir zulüm sistemidir. Erkeklere karşı yapılan bir zulüm sistemidir. Ve o sınırsız nafakayı alan kadınların derhal bu işten vazgeçmeleri lazım. Derhal bu işi bırakmaları lazım. Aksi halde karınlarına ateş doldurmaktan, haram yemekten başka hiçbir iş yapmış değillerdir. Başka zaman efendim kadın erkek eşitliğini savunan feminist kadınlar, feminist dernekleri hani neredeler? Niçin bu sınırsız nafaka konusunda ağızlarını açıp da konuşmuyorlar?
Niye işlerine gelmiyor? Ama eşitliği savunuyorlardı hani. Kadın erkek eşitse madem onların deyimine göre, niçin o halde boşama olduktan sonra sınırsız bir şekilde ömrünün sonuna kadar adam nafaka vermek zorunda kalıyor? Bu bir adaletsizliktir, bir hukuksuzluktur. İslam'ın hiçbir yerinde böyle bir uygulama yoktur kıymetli kardeşlerim. Sınırsız nafaka yüzünden her boşama sonrasında birçok erkek mağdur edilmektedir. Niçin? Şundan dolayı hayatlarının geri kalan bütün zamanında bir daha hiç yüzlerini göremeyecekleri bir kadın için ömürlerinin sonuna kadar sınırsız nafaka vermeye mahkum ediliyorlar. Bu bir adaletsizliktir. Ve aynı şekilde kıymetli kardeşlerim, <clears throat> bu işin böyle olması da kadınları planlı bir şekilde evliliğe sevk ediyor ve sonrasında hızlı bir boşama ve nafakaya göz dikme hırsına bürüyor kadınları. Ve akabinde gayrimeşru bir hayat içerisine giriyor o kadın, gayrimeşru ilişkiler içerisinde bulunuyor ve öncesindeki boşanmış olduğu kocasından aldığı sınırsız nafakayı da çatır çatır yiyor. Bu bir sektör haline getirildi adeta. Bunun durdurulması lazım. Erkeğe yapılan bu zulmün kesinlikle durdurulması lazım. Halen yürürlükte olan ve devam eden, birçok erkeği mağdur eden, birçok ocakları yakıp yıkan bu sınırsız nafaka kesinlikle ortadan kaldırılması lazım. Sınırsız nafaka sistemi bir zulümdür, bir hak ihlalidir, bir kul hakkıdır, haramdır, haramdır, dibine kadar haramdır kıymetli kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu bir an önce bu uygulamayı ıslah edebilecek gücü, kuvveti, cesareti ortaya koyabilecek adil, şuur sahibi yöneticiler nasip eylesin inşallah.